Merhaba sevgili Antakya TV izleyicileri. Size yepyeni bir programla sesleniyoruz. Bu programımızın adı Hatay Tribün. Hatay Tribün'de ben Sinan Seyfettinoğlu ve değerli dostum Mehmet Ali Kuru'yla birlikte.
Merhabalar.
Evet, hoş geldin Mehmet Ali.
Hoş bulduk.
Mehmet Ali Kuru çok uzun yıllardır Hatayspor'u yakından takip eden, amatör küme maçlarından beri Hatayspor'u takip eden Hatayspor sevdalısı.
Evet, sevdalısı diyelim. Evet, Hatayspor sevdalısı olarak çok uzun yıllardan beri takip ediyoruz, seviyoruz.
Evet. Evet. Biz bu programımızda Hatayspor'u mutlaka konuşacağız, maçını konuşacağız, değerlendireceğiz ama hani daha çok biz hani biraz daha Hatayspor'un maçlarının duygusunu, tribün havasını da verelim istiyoruz.
Tabii orası bir dünya, orası bir dünya yani.
Hayır, biraz da magazini konuşalım değil mi?
Tabii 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 tabii.
Biraz da insanların hoşuna gidecek, insanlara sevecen gelecek şeyleri konuşalım. Evet Mehmet Ali, Hatayspor Kasımpaşa maçı yaşandı.
Evet.
Bu maça gitmeden önce duygularımız çok yüksekti. Çünkü bir yıldır bu maçı bekliyorduk.
Evet. Pandemi vardı, gidemedik. Süper Lig'e çıktı Hatayspor. Çok büyük bir heyecanla tribünde maçları izlemek istedik. Bu haftaya nasip oldu, gittik. Tribünler biraz azdı tabii ama evet, onu konuşuruz, onu şey yapacağız.
Evet, tribünlerde bir seyirci azlığı vardı. Evet, onu konuşacağız mutlaka.
Evet.
Mehmet Ali, Hatayspor Kasımpaşa maçı başlangıç itibariyle yüksek bir tempoda başladı. Ama sanki her iki takım birbirini bir tarttı önce galiba, değil mi?
Tarttı aslında, ilk yarısı biraz zevksiz bir maç gibi geçti.
Öyle mi?
Evet, yani duran toptan Kasımpaşa'nın gol bulması, Hatayspor'un buna bir direnç göstermeye çalışması. Fakat tabii ligin çok başı olduğu için de daha iyi organize olamayan bir Hatayspor vardı. İlk yarısı biraz zevksizdi diyebiliriz aslında karşılaşmanın. İkinci yarıda daha derli toplu, reaksiyon veren, mağlubiyeti kabul etmeyen bir Hatayspor. Tabii değişikliklerle beraber hocamızın çok doğru hamleleriyle daha diri, daha düzgün bir Hatayspor izlediğimizi düşünüyorum. Ben ikinci yarıdan açıkçası zevk aldım. Ve umut vaat etti benim için yani.
Şey diyebilir miyiz? Yani iki ayrı yarıda iki ayrı Hatayspor gördük diyebilir miyiz?
Kesinlikle çok doğru söylüyorsun. Yani benim için de aynı şey geçerli. İki yarıda da iki farklı Hatayspor izledik.
Hı hı.
İkinci yarıdaki Hatayspor benim için çok umut verdi. Gerçekten de evet.
Umut verdi, umut verdi.
Yani bir 6-7 hafta sonra çok çok daha iyi bir Hatayspor izleyeceğimizi düşünüyorum ben için.
O tribünlere tekrar dönecek olursak, acaba tribünlerin zayıf olması, yeteri kadar seyircinin tribünde yerini almamış olması Hataysporlu futbolcuları etkilemiş olabilir mi?
Evet. Bence çok etkiledi.
Çok etkiledi, doğru.
Yani benim için de büyük bir hayal kırıklığı oldu. Senin için de öyledir. Oraya gelen bütün seyirciler için, futbolcular için, Hatayspor yönetimi için, başkan için, herkes için bu bir hayal kırıklığı olmuştur bence. Bunu da konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani neden bu kadar azdı insanlar?
Neden az olabilir Mehmet Ali? Yani sebepleri ne olabilir?
Evet ya, bilet fiyatları biraz yüksek.
Bilet fiyatları evet çok yüksek.
Evet, biraz yüksek olması. Biletlere ulaşılırlık biraz zorlandığını hissettim. Gün içinde beni çok arayan arkadaşlarım oldu. Nasıl biletlere ulaşacağız, nasıl olacak? Herkesin internet kullanma şeyi olmayabilir. Passolig için de aynı şey geçerliydi.
Evet, evet.
Bunun dışında bence büyükşehir ve ilçe belediyelerin bu konuya biraz el atmaları gerektiğini düşünüyorum.
Daha bir koordine olmamız lazım maç günleri.
Evet, ulaşım için seyircilere destek verilmesi lazım. Hatta bilet için destek verilmesi lazım.
Doğru.
Şimdi Kırıkhan'daki, İskenderun'daki insanların buna ulaşılması, biletleri rahat alabilmesi, saat 10'a çeyrek kala maç başladı. Yani 12'de insanlar evine gidecek. Ertesi gün belki mesaisi vardır, başka bir program vardır. Herkesin de taşın altına elini koyması gerekli yani.
Çok ya maçın başında senle beraber maçı izledik.
Evet.
Maçın başında Hatay TED Koleji öğrencilerinin bir drone şovu vardı.
Kesinlikle.
Bir drone'la topu santra noktasına götürdüler ve çok güzel bir şov yaptılar. Sen onu gördün değil mi?
Bence çok güzeldi, çok güzeldi.
Çok tatlıydı evet.
Evet, evet, evet.
Evet. Böyle çok renkli güzel görüntüler vardı Hatayspor Stadı'nda aslında. Çok insan gelemeyen birçok taraftar çok şey kaçırdı aslında değil mi?
Stadımız çok güzel.
Stat çok güzel evet. Stadın güzelliğine mutlaka değinmemiz lazım.
Çok güzel. Etkinlikler de çok güzel. Fakat seyirci olmazsa bunun bir anlamı olmayacak. Yani insanları getirmemiz lazım Sinan. Yani konu bitmiş gibi duruyor ama yani bir şekilde taraftarın o stada gelmesi lazım. Öyle her şey çok daha güzel olacak.
Çok katılıyorum sana Mali. Müthiş bir akustik var. O günkü maçta seyirci sayısı 2000 civarıydı galiba. Fakat o 2000 kişinin zaman zaman devreye girdiği, o zaman zaman devreye girdiği zamanlarda bile o 2000 kadar azınlık ses çıkarttığında bile Kasımpaşalı futbolcuların tedirgin olduğunu gördüm.
Aynen. Tezahüratlarla falan. Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Orası dolduğunda 25.000 kişi geldiğindeki atmosferi bir düşünelim.
Şu anda bize verilen 12.500. 10.000 kişi gelse bile çok büyük bir ambiyans olur orada.
Aynen. Peki sana şeyi sormak istiyorum. Maçın ikinci yarısında Hatayspor'un yoğun baskıları olduğu dönemde zaman zaman topu Kasımpaşalı futbolcular kaptı ve ufak tefek tehlikeler yarattı.
Evet. Evet.
O sırada bir kadın
Evet. <laughs> Sürekli bağırıyordu.
seyircimiz muazzam bir ses çıkarıyor ve çığlık atıyordu.
Evet, evet.
O çığlıklar yani tek başına bir kadın seyircimizin o bütün stadı dinledi ve Kasımpaşalı futbolcuların ayakları titredi.
Bütün stat inledi ya. Yani takıldıkları pozisyonlar oldu yani.
Aynen, aynen.
<laughs>
Demek ki belki de buradan sevgili Antakya TV izleyicilerine daha çok statta kadın seyirci görmek istediğimizi söyleyebiliriz. Peki şuna değinmek istiyorum. Boupendza çok konuşuldu ve maç kadrosunda yoktu.
Evet.
Bu bayağı bir soru işareti. İstersen bir bir biten maç sonrasında Boupendza konusunda da biraz bir şeyler söylemeni istiyorum açıkçası.
İşte bir transferinin olduğu, transfer edecek takımın da Hatayspor'dan ricada bulunduğu, yani bir sakatlık bir şey olmasın diye buna da yönetimin saygı gösterip bu maç için Boupendza'yı oynatmama, kadroya almama kararı almışlar. Çok doğru bir şey bence de.
Saygı duymak lazım tabii ki. Tabii bitmiş bir transfer yok ortada. Fakat düşündüğümüz zaman transferin boyutlarına baktığımız zaman 5 milyon euro gibi bir rakamlar konuşuluyor. Türkiye'de bu sene 5 milyon euroya bir futbolcu satıldı mı başka bir yere ben bilmiyorum, duymadım. Tabii daha yüksek rakamlar telaffuz edildi.
Yüksek rakam.
Fakat sadece iki takımın anlaşması yetmeyecek. Çünkü Boupendza'nın da anlaşması gerekiyor.
Tabii, tabii.
Yani bunları topladığımız zaman, üst üste koyduğumuz zaman 5 milyon euro kötü bir rakam değil. Tabii neticelenirse
Biz istiyoruz ki hem kulüp kazansın hem Boupendza kazansın.
tabii Boupendza kazansın.
Genç futbolcumuz o fırtına gibi esen Kamara geçen sene geldi. Onunla ilgili birkaç şey söyleyebilirsin biraz.
Ya ben Kamara'nın çok yetenekli olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum, evet.
Ama biraz daha basit düşünmesi lazım. Biraz daha basit düşünüp oynarsa çok başarılı olacağını düşünüyorum ben.
Sanki son aşamada, son aşamaya kadar çok iyi geliyor.
Evet.
Son aşamada bir sıkıntı oluyor sanki.
Evet.
Son işi mi, son hamleyi mi diyorlar, yapamıyor sanki.
Evet ya dediğim gibi biraz daha basit oynayabilse, oyunu biraz daha basit düşünse çok başarılı olacağını düşünüyorum. Hem asist olarak hem gol olarak. Çok yetenekli bir oyuncu. İnşallah.
Peki golümüzü nasıl buldun? Nasıl bir goldü sence?
Valla çok heyecanlandım <laughs> golde.
Evet, ben de çok heyecanlıyım.
Güzel bir goldü. Asist de çok güzeldi.
Asist de çok güzel.
Yeni transferimiz Dayla'nın topu pasıyla güzel bir goldü. Bir güzel bir sonuç oldu aslında oynadığımız futbola bakarsak. Laplace'e girdikten sonra ve orta sahada Traore oyuna dahil olduktan sonra gerçekten de orta sahadaki dirençler değişti. Çok daha iyi bir Hatayspor izlemeye başladık. Kanat beklerimiz oyuna daha çok girmeye başladı. Kamil Ahmet'i daha pozitif gördük o noktadan sonra. Kesinlikle çok doğru bir hamlelerdi. Tabii Ömer Hoca'nın tercihleridir bunlar. Biz neden 11'de oynattı oynatmadı diyemeyiz yani biz.
Yani Ömer Hoca bir altın dokunuş. Ömer Hoca bir altın dokunuş yaptı.
Tabii.
İkinci yarı yaptığı değişikliklerle altın bir dokunuş Hatayspor'a verdi ve bizim yüreğimize su serpti.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü bu takımın çok şeyler yapabileceğini bize gösterdi.
Kesinlikle.
Özellikle ikinci yarı baskımızın olduğu ve daha etkin olduğumuz dakikalar içerisinde şu durum benim çok dikkatimi çekti. Sanki orta sahanın kalemize yakın kısmında Ruben Ribeiro'ya bir orkestra şefi gibi çalıştı. Orta sahanın hücum kısmında da rakip kaleye yakın kısımda da Diouf bir orkestra şefiydi.
Kesinlikle.
Diouf hakkında bir şeyler söylemek ister misin?
Diouf biraz geç form tutuyor fakat kesinlikle yani bu takımın çok büyük bir gücü. Birkaç hafta sonra daha pozitif olarak göreceğimizi düşünüyorum. Sağlıklı toplar alamadığından dolayı aslında geçen yılki Diouf'tan birazcık uzak gibi durdu. Fakat daha takım oturmamış.
Evet.
Yani biraz zamana ihtiyacımız var.
Maç öncesi seni Hatay Spor Store'da gördüm <laughs> ve şu Hatayspor formalarından alıyordun.
Evet.
Ben de aldım. Gerçekten çok güzel şapka, çok güzel formalar var Hatayspor'un.
Evet. Bakayım mı?
Yani bunu izleyicilerimize gösterelim. Muazzam güzel, çok kaliteli.
Evet.
Gerçekten de gördüğünüz gibi Hatayspor'un muhteşem ürünleri.
Ben ürünleri çok beğendim. Çok beğendim.
Hatayspor'a davet ediyoruz, Hatayspor taraftarını.
Kesinlikle yani normal gün içinde bile kullanılabilecek ürünler çok kaliteli.
Yani bu güzel ürünleri.
Hiç böyle paramız boşa gitti falan diye düşünmesin kimse.
Mutlaka değinmemiz gereken bir kısım var Mehmet Ali. Biliyorsun Hatay ilimizin spor duygusu canlandı Hatayspor'un Süper Lig'e çıkmasıyla ve başta İskenderun Spor olmak üzere Samandağ Spor da iddialı bir şekilde altyapı hazırlıklarını, yapılanmalarını gerçekleştirdi. Bugün itibariyle Hatayspor altyapı sorumluluğuna Aydın Günaydın getirildi. Aydın Günaydın hocamız getirildi.
Evet, onu okudum. Evet.
Aydın Günaydın hocamızın İskenderun Spor gibi, Samandağ Spor gibi güzel ilçelerimizin kulüplerinin iddialı olması Hatayspor'a çok büyük bir fayda sağlayacak, öyle değil mi?
Kesinlikle yani bir futbol şehri olmamız oluyoruz zaten. Olduk da diyebiliriz. İskenderun'un, Samandağ'ın güzel yerlerde olması Hatay'ı daha çok cazip hale getirir, daha güzel yerlere getirir.
Maça daha çok seyirci gelmesi, izleyici gelmesi noktasında bir önerim var.
Evet.
Bu önerimde Hatay'ın ünlü insanlarının maça davet edilmesini öneriyorum ben. Evet, mesela bir Hamdi Alkan, bir Semir Aslanyürek, yönetmen Semir Aslanyürek, bir Hayko Cepkin, o çok seviyordu ki Lütfü Savaş onu özellikle geçen sene maçlara görmek istiyor.
Çok mantıklı bir şey, çok mantıklı bir şey. Tabii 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 çok mantıklı bir şey. Vallahi evet, evet. Taraftar gibi oldu zaten.
O Hataylı değil ama Hatay Spor gönüllüsü.
Evet, taraftar gibi yani.
Bir Gökhan Güney, Atiye, Selami Şahin gibi önemli değerlerimizi belki tribünlere davet etmek lazım maç öncesinde ve onların tribünden vereceği görüntüler sevgili izleyicilerimizi maça yöneltecektir.
Kesinlikle. Çok doğru.
Ne dersin?
Güzel bir düşünce. O insanların, zaten bizim insanlarımız onlar. Tribünde olması, Hatayspor'un taraftarlarıyla beraber olması çok güzel bir duygu olur. Çok güzel bir şey olur. Yani inşallah bunu Hatayspor yönetimi gerçekleştirir, davet etmeleri. Onların da kayıtsız kalacağını düşünmüyorum açıkçası.
Ben de evet, yönetim.
Yürekten geleceklerini böyle.
Kesinlikle çok iyi.
Evet.
Galatasaray maçı var.
Evet.
Galatasaray bir derbi. Yani işte derbi derken Hatay derbisi değil ama çok büyük bir takım.
Büyük bu. Evet. Evet.
Belki derbi kelimesini yanlış kullandım.
Evet.
Belki yönetmenim orada çeker alır o cümleyi ama hadi bu da benim acemiliğim olsun. Galatasaray çok büyük bir takım ve ikinci hafta Galatasaray deplasmanına gidiyor Hatayspor. Önemli değil mi?
Çok önemli yani ikinci haftanın maçı gibi duruyor zaten. Bütün gözler Galatasaray Hatayspor maçında olur gibi duruyor. Ben de çok merak ediyorum gerçekten de nasıl bir Hatayspor izleyeceğiz. Galatasaray'ın trafiği biraz yoğun. Hatayspor olarak bundan pozitif faydalanabilir miyiz? Biz de eksiyiz tabii. Ama gerçekten de güzel bir mücadele olacağını düşünüyorum ben. Dört gözle de maçı bekliyorum.
Son olarak şunu söyleyebiliriz. Hatayspor kendi sahasında ilk maçta 1-1 berabere kaldı ama şu çok önemliydi. Süper Lig'in tüm maçlarını izlediğimizde henüz daha birçok takımımızın hazır olmadığını gördük.
Çok doğru.
Hatayspor'un da bundan sonraki ligin ilerleyen zamanlarında yine ligi domine eden güçlü bir karakter ortaya koyacağını da gördük.
Yani takıma birkaç takviye de olacağını düşünüyorum bir stoperin. Sol kanat rotasyonunda oyuncunun da alınacağını, hatta bir santraforun daha alınabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Bunlar da takıma katıldıktan sonra zaten Ömer Erdoğan takımları ilerleyen haftalarda daha ofansif oynayabilen, daha çok mücadele eden, sahada olan bir futbol sergiliyorlar. Ve o Hatayspor'un da bunu gerçekleştireceğini düşünüyorum açıkçası.
O zaman biz her Hatayspor maçından sonra sevgili Antakya TV izleyicilerin karşısında olmaya özen göstereceğiz.
İnşallah tabii.
Evet, bir sonraki maç tribününde yeniden bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.